İlk günden beri ne diyoruz? Bu Erol Bulut'tan hiçbir şey olmaz. Bu Erol Bulut'tan cacık olmaz dedik. 1,5 senedir söyledik. Alanya'dayken de söyledik. Malatya'dayken de söyledik. Bunu hatta Fiorentina takımına falan yapıştırmaya kalktılar. Dedim Türkçe konuşamayan adam nasıl İtalyanca konuşacak? Erol Bulut. Yani şaka gibi. Bu Erol Bulut Fenerbahçe'yi adeta bugün intihar etmeli. Bugün intiharı sürükledi Fenerbahçe'yi. Hatta kendi de Boğaz Köprüsü'nü aşağı atlamalı. İntihar etmeli bugün. Yani yaptığı hatalar, yaptığı hamleler yani hakikaten aklım sırrım almıyor. Ben şaşkınlıkla izliyorum. Yani Erol Bulut nasıl Fenerbahçe'ye getirildi ve yani hakikaten yani bir şey timi, intihar timi gibi ya. Böyle bir şey yok. Yani canlı bomba. Yani canlı bomba gibi Erol Bulut Fenerbahçe için. Yani Gençlerbirliği ligin sonuncusu, Gençlerbirliği ligin sonuncusu, Fenerbahçe'nin Galatasaray ve Beşiktaş'ın kazandığı haftada 3 puan alması lazım. Ve Fenerbahçe kendi sahasında yine kaybediyor. Hem bir lig sonuncusuna hem de Gençler Birliği'ne. Yani tamam, Gökhan Gönül sakatlandı. Nazım'ı soktuğunu anladık. 46'da aptalca bir değişiklik daha yapıyor. Mert Hakan Yandaş'ı çıkarıyor. Forvet Cisse'yi sokuyor. Forvetin var abi senin. Niye bir daha forvet sokuyorsun ki? Yani şaka gibi. Ama esas düğümü koparan, maçı kaybettiren yani bu bir geri zekalılık hamlesi. Başka bir şey değil. Ben Erol Bulut akıllı bir adam zannediyordum ama bilmiyorum, artık şüphelerim var Erol Bulut'un akıllı bir adam olduğu konusunda. Abi Novak gol atmış ve maçın ilk yarısında Candeias'a adım attırmamış. Sen bu adamı çıkarıyorsun abi. Sol beksiz kalıyorsun. O Candeias çıkardıktan 6 dakika sonra ortasını yapıyor. Topu ağlara Ayite gönderiyor. Şaka gibi. Yani Fenerbahçe teknik direktörü böyle aptalca hataları nasıl yapar ya? Ben inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Yani yaptığı değişiklikler şaka gibi. Yani sen maçı yani izleme. Hiç de kenarda hiç maçı baştan anlama. Ya dersin bu adam sol bek Novak niye çıktı dersin ya. İlk yarıda o Candeias'a adım attırmadı. Bir de gol attı bu adam. Moralli 57. dakikada niye oyundan olursun abi? 63'te de golü yersin. Novak'ın boşalttığı alandan Candeias'ın ortasında Ayite golü atıyor abi. <laughs> Yani şaka gibi. Yani offside offside onlar hikaye. Onlar alakasız bir şey. Onlar olsa ne olur olmasa ne olur. Yani sen bu golü yedin ya. Bu pozisyonu buradan verdin ya sağ kanattan. Artık geçmiş olsun abi. Sen bitmişsin artık. Okey'e dönüyorsun. Fenerbahçe herkese kaybediyor abi. Göztepe'ye kaybetti. Konya'ya kaybetti. Malatya'ya kaybetti. Galatasaray'a kaybetti. Yani bir de bunlara kaybediyor. Antalya ile berabere kalıyor. Hatay ile berabere kalıyor. Yani bir de Başakşehir'le kupada mağlup oluyor. Başakşehir'e eleniyor. Yani <laughs> hakikaten komedi ya. Ya hakikaten tüylerim diken diken oluyor ya. Aklıma Kibar Feyzo'nun filmi geldi. Kemal Sunal diyor ya her türlü haltı yiyor, göle işiyor, bilmem ne, umumi helal açıyor. Kovayım mısın beni adam diyor. Ali Koç da diyor ki kovmuyorum ha, kovmuyorum, kovmuyorum ulan kovmuyorum diyor. <laughs> Yani artık anlayacak halimizi gülüyoruz ya. Hakikaten şaka gibi ya. <laughs> Erol Bulut helal yapıyor. Ali Koç diyor ki A pohun üstüne poh olur mu lan diyor. <laughs> Giden sıçıyı, gelen sıçıyı. <laughs> Ali Koç sıçıyı, Erol Bulut sıçıyı. Ali Koç sıçıyı, Emre Belözoğlu sıçıyı. <laughs> Ay, sinirim bozuldu ya, sinirim bozuldu. Yani komedi yani. Yani Novak çıkar mı bu oyunda ya? Novak çıkar mı yani? <laughs> Bir de maça bir başlaması facia. Gustavo Sosa Pelkas. <laughs> Bir de Pelkas sol kanatta oynuyor. <laughs> Ay Allah'ım ya. Allah'ım. Ya komedi yani. Sol kanata Pelkas'ı koyuyor abi. Gustavo Sosa Pelkas'ı. Ulan sen nasıl oynayacaksın? Nasıl hücum edeceksin? Bir de İrfan Can'ı koyuyor bir de oraya. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya. Hay Allah'ım yarabbim ya. Hakikaten bu adam teknik direktörü bilmiyor ya. Şaka gibi yani. Ben inanamıyorum ya. Ben yıllardır futbol seyrederim. Fenerbahçe televizyonunda spikerlik yapmışım. Ama Erol Bulut'un <laughs> yaptığı işler yani komedi yani. Hadi bakalım oyuncu değişikliklerine bir kere daha. Yani Gökhan Gönül'ü çıkardı. Nazım Sangare'yi soktu. Hadi bu değişiklik tamam. O tamam sakatlıktan. Mert Hakan Yandaş'ı çıkarıyorsun, Cisse'yi sokuyor. Bir de forvet sokuyorsun oraya bir de. Sonra Novak'ı çıkarıyor sol beke, İrfan Can'ı sokuyor. <laughs> Orta sahaya bak. Bir de Thiam'ı çıkarıyor, Samatta'yı sokuyor. Ve son olarak da Osayi Samuel'i çıkarıp Ferdi'yi sokuyor. Yani <laughs> Caner niye oturdu bugün? Ben bunu da anlamış değilim. Yani takımın sol beki Caner, <laughs> takımın sol beki Caner oturuyor abi. Hani Novak'ı çıkarsan Caner'i sok oyuna. Bari hani bir hücum düşünüyorum falan, varyasyon düşünüyorum de. Ya sen üst üste maç kaybediyorsun be abi. Üst üste maç kaybediyorsun. Yani kusura bakmayın da yani bu Erol Bulut hiçbir şey olmaz bu Erol Bulut'tan. Yani bu takım kurgusu da hatalı. Erol Bulut zaten gelişi hatalı. Gider mi? İstifa mı eder? Şutlarlar mı? <laughs> O ayrı bir şey ama yani Fenerbahçe takımı şaka gibi arkadaşlar. Ben hatta bugün iddia oranlarına dikkat çektim. Dedim ki yabancı bahis sitelerinde dedim maç 2'den 0 gösteriyor dedim. Maç 0'dan 2 bitti ama işin gerçeği Fenerbahçe yine kazanamadı. Kadıköy'de yine kazanamadı Fenerbahçe ve iki tane saçma sapan pozisyondan gol yedi. Biri Serdar Aziz'in kendi kalesine, Halil İbrahim Pehlivan'ın ortasında ters vuruşu, biri de Candeias'ın vuruşunda ortasında Ayite'nin vuruşu. Top Fenerbahçe ağlarına gitti. Yani hakikaten komedi ya. Bu <laughs> antrenör yani Novak'ı almak yani nedir abi, bu kadar gerizekalılık olur mu ya? Novak alınır mı abi oyundan? Ya ben bilmiyorum bu işi. Ya gol atmış adam. Gol atmış adam. Candeias'a adım attırmamış adam. <laughs> Oyundan çıkarıyor abi. Mert Hakan'ı oyundan çıkarıyor. Yani Yani bilmiyorum abi. Çıkaracağın adam orada ya Gustavo ya Sosa. İkisinden birini çıkaracaksın orada. Yani maçı almak istiyorsan. Pelkas'ı ortaya çekeceksin. Yani ben Sosa'yı çıkarırdım. Yani teknik direktör olarak ben kendi kafamdan Sosa'yı çıkarırım oyundan. Gustavo İrfan Can yaparım. Mert Hakan ileri geri yapar veya onları değişmeli yaparım. İleri geri yaparım İrfan Can'la Mert Hakan'ı. İşi bitiririm. Yani offside deniyor ikinci gol için. Fenerbahçe'nin yediği ikinci gol için ama Serdar Aziz sanki biraz bozuyor gibi geldi bana. Tabii o çizgi ne derece güvenilir ama yani Serdar Aziz sanki biraz hizada gibi. Ayite ile biraz hizada gibi gördüm. Yani dolayısıyla bir şey diyemiyorum. Hakemin görüşüne saygı duymak lazım. Şimdi hakem bu golü vermese de Fenerbahçe kaybederdi. Fenerbahçe çünkü top oynamıyor ki. Yani Samatta'yla bakmayın kaçırdı. Samatta'yla, Sosa'yla işte kaçırdığına bakmayın. Osayi Samuel'le falan gol kaçırdığına bakmayın Fenerbahçe. Fenerbahçe top oynamıyor arkadaşlar. Yani Osayi-Samuel herkes övdü övdü övdü. Ne oldu Osayi-Samuel? Hiç. Hiç. Tırışkadan nameler. Yani Fenerbahçe'nin oyuncuları değil bunlar arkadaşlar. Osayi-Samuel falan filan Fenerbahçe futbolcusu olamaz. Bunu anlatamadık biz yıllardır, aylardır anlatamıyoruz. Yani Fenerbahçe'nin uçak tipli oyuncuya ihtiyacı var. Yani çizgiye kadar inecek, ortasını yapacak. Abdülkader Keita gibi. Galatasaray'daki Abdülkader Keita gibi. Böyle bir oyuncu değil ki Osayi-Samuel. Yani Osayi-Samuel yalandan bir hücum eden bir adam. Yani Keita gibi bir adam istiyorum ben. Yani hadi Perotti sakat değilken iyiydi Perotti ama ya şimdi kalkıp da yani bu oyuncular Fenerbahçe'nin oyuncusu değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Gustavo bakın, Gustavo da övüyordu Gustavo. Yani Gustavo yokken Fenerbahçe mağlup oluyor. Al Gustavo'yu da gördük. Ne yaptı Gustavo bugün? Hiç. Yazık günah. Fenerbahçe'nin paralarına yazık. Yani Ali Koç'un zaten ben bir hayal kırıklığı olacağını söylemiştim. Daha gelmeden 6 ay önce. Yani hep de haklı çıkıyorum. Keşke çıkmasam. Ali Koç da beni hiç sağ olsun yanıltmaz. <laughs> Hep beni haklı çıkartır. Sağ ol, sever de beni yani. Sen diyor Tansu Aga doğruları söylüyorsun diyor. Biz ısrarla diyor yapmaya devam edeceğiz diyor. Öbek öbek yapacağız diyor. <laughs> Yani yapıyor abi. Yani ya şimdi istediği kadar hakemi suçlasın. İstediği kadar Galatasaray'a sallasın. İstediği kadar federasyonu hakeme sallasın. Ne oldu ki abi? Ne oldu? Sende var mı bir şey? Sende var mı bir şey? Sende var mı? Ya da bu adam banyo yapmıyor abi. Başka <laughs> bir çözüm şey bulamıyorum yani. Banyo yapmıyor bu adam. <laughs> Tabii. Ya sinirim bozuluyor ya. Sinirim bozuluyor. Fenerbahçe pozisyona giremiyor arkadaşlar ya. Kaleciyi rahatsız edemiyor Fenerbahçe. Yani Nordfeldt bir iki tane yalandan atladı ama yani Fenerbahçe'nin pozisyonu yok. Yani işte Osayi Samuel'le var, Sosa'yla var. Bir iki tane cılız vuruşlar ama öyle çok çok kaleciyi rahatsız edecek bir toplar yoktu Fenerbahçe adına. Yani Fenerbahçe takımı maçı istemiyor, maçları istemiyor. Samatta'nın bir vuruşu var. İşte Sosa'nın vuruşu var. Yani fazla yani Gençler bir daha çok gol kaçırdı. Mugni ile Sefa ile kaçırdıkları goller var Gençler Birliği'nin. Yani Candeias oyunda olsaydı daha da farklı olurdu maç. Ben açıkça söyleyeyim bunu yani. Candeias çok önemli oyuncu. Yani bak Novak'ı çektin oyundan, çıkardın, maçı verdin. Yani geçmiş olsun yani. Fenerbahçe artık bu saatten sonra haftaya Beşiktaş'ı yense ne olur, yenmese ne olur sevgili arkadaşlar. Yani mesela Gençlerbirliği takımı Özcan Bizati, Ersun Yanal'ın yardımcısı. Takıma muhteşem antrenman yaptıran bir adam. Çalıştırdığı gittiği takımlara. Fenerbahçe'deyken de yaptırıyordu. İlk Ersun döneminde çok iyi antrenman yaptırırdı Fenerbahçe'ye. İkinci dönem gelmedi Özcan Bizati. Trabzon'da çok başarılıydı. Bu adam çok akıllı oynadı, başarılı oynadı ki rakip Gençlerbirliği'nin eksikleri de var. Yani Diego yok, Zargo Toure yok, Salih Dursun yok. Yani Stancu yok, Sio yok. Yani bu kadar eksiklere rağmen Gençlerbirliği Kadıköy'de Fenerbahçe'yi darmaduman ediyorsa yani kimse polomat yok. Kimse kimseyi kandırmasın arkadaşlar. Fenerbahçe top oynamıyor sevgili arkadaşlar. Ben bunu anlatamıyorum. Fenerbahçe top oynamadığı için herkes zannediyor ki hakemler Fenerbahçe'yi mağlup ettiriyor. Federasyon mağlup ettiriyor. Bilmem ne. Yani bunlar hikaye arkadaşlar. Yani Altay iki tane top üzerine geldi. Allah'tan Mugni topları vuramadı. Sefa Yılmaz vuramadı toplara. Allah'tan vuramadılar. Maç 2-1 bitti. Yani farklı olurdu maç. Yani bu kadar forvet oynatmak, bu kadar orta saha oyuncusu oynatmak, aynı tipte oyuncuları sahaya sürmek. Yani bilmiyorum bana saçma geliyor arkadaşlar. Yani Gustavo, Sosa, Pelkas aynı kadroda olmaz. Üçünden biri veya ikisi olur kadroda. Pelkas sol tarafta olmaz. Pelkas sol tarafta olmaz. Pelkas 10 numara olur. Bu takımın 10 numarası Pelkas'tır. Forveti birinden birini seçersin. Ya Cisse'yi seçersin ya Samatta'yı seçersin ya Thiam'ı seçersin. Yani senin bir kere kanatların yok. Senin bir kere ön liberoların yetersiz. Yani şimdi bakıyorum kadroda. Yani Gustavo olmaz ön libero'da. Sosa olmaz. İkisi de bence yetersiz. Bu Gustavo zaten Brezilya milli takımında iki maçta 10 tane yemedi mi Almanya ve Hollanda'dan? Birinde yanında Fernandinho vardı, birinde Paulinho vardı. Paulinho ile çok iyi ikililerdi ama artık maçı bıraktırmışlardı. 7 tane yedikten sonra 3 tane de Hollanda'dan yediler. 10 tane gol yediler bunlar. Yani siz Gustavo'yu kurtarıcı diye oyuna takıma alıyorsunuz ya. Bu adam 6 sene önceki performansı bu. 6 sene önceki performansı. Siz kurtarıcı diye Gustavo'yu alıyorsunuz. O bölgede Gelson varken, Josef varken, Tolga Ciğerci varken, Tolga Yaslan varken, Elif Elmas varken. <laughs> Yani Ali Koç da kafayı yemiş. Ali Koç'un da kafası çalışmıyor. Ya bir Allah'ın kulu Ali Koç'u uyarmıyor mu abi? Sen ne yapıyorsun başkan demiyor mu ya? Bilmiyorum. Ben açıkçası derim yani. Ben yanında bir adam olsam emredersiniz başkanım demem yani. Başkanım ne yapıyorsun sen ya derim. Şaşırdın mı derim.
Ali Koç saçma sapan transferler yapıyor. Galatasaray'dan İrfan Can'ı kaptın. Yok Mesut'u kaptın, onu kaptın, bunu kaptın. Ya saçmalamayın be abi. Siz Fenerbahçe Kulübü'nün başkanısınız. Siz amigo değilsiniz, siz taraftar değilsiniz ya. Siz kulübü profesyonelce yönetmek zorundasınız. Siz kulübü, Fenerbahçe Kulübü'nü profesyonelce yönetmek zorundasınız. Doğru adımlar atmak zorundasınız. Bakıyorum Fenerbahçe'nin forveti çorba. Thiam, Samatta, Valencia, Thiam, Samatta, Valencia, Ademi de vardı biliyorsunuz. <laughs> Yani size <laughs> şaka gibi yani. Böyle bir şey olur mu ya? Yani orta sahaya bakıyorum bugün. İşte Mert Hakan var, şey var, İrfan Can var, Sosa var, Gustavo var, Pelkas var. Ya Osayi-Samuel var. <laughs> Ya bir de üstüne üstlük Nova çıkarıyorsun, sol beki çıkarıyorsun, sahanın en iyisini çıkarıyorsun, maçı veriyorsun abi. Ah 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 Erol Bulut, ah ah Erol Bulut, ah Ali Koç, ah. Sizler artık bir türlü geliştirin istiyorum kendinizi ama hiç geliştiremeyeceksiniz. Sizlerden hiçbir şey olmaz. Kusura bakmayın. Yani Fenerbahçe taraftarına da üzülüyorum. Yazık ya. Ben bu kulübün ekmeğini yemişim. Ya yazık ya. Yazık yani. Yazık. 11 ay ekmeğini yemişim bu kulübün. Yani yazık. Fenerbahçe televizyonun ekmeğini yemişim. Ama yani saç baş yolduruyorsunuz ya. Saç baş yolduruyorsunuz. Derbiye teknik direktör çıkar mı Fenerbahçe? Skor tahmini var mı? Ben zannetmiyorum. Belki görevden alırlar. Belki idareten bu maçta da çalış derler. Ondan sonra şutlarlar belki. O da olabilir. Ersun'a yaptıkları gibi. Ama Fenerbahçe sürekli teknik direktör değiştirerek de bir şey çözüm üretemez arkadaşlar. Ama Erol'la olmayacağı aşikar. Erol Bulut'la Fenerbahçe'nin başarıya ulaşamayacağı aşikar. Biz bunu 1,5 sene önce gördük. Daha Alanya'yı Malatya'yı çalıştırırken gördük ama Ali Koç'un aklı artık şimdi başına gelmiştir İnşallah. Geldiyse tabii. Veya birilerinin Ali Koç'un kafasına balyozla vurması lazım anlaması için. <laughs> Başka çözüm yok. Skor tahmini bilmiyorum. Şu an her şey ortada. Şimdi bu maçın etkisindeyiz. Beşiktaş belki yener Fenerbahçe. Bir ekstra bir motivasyonla belki yenebilir tabii. Şansı var. Bu 3 ihtimalle maç ama yani bu şekilde oynarsa tabii kadroları da bilmem lazım. Çünkü kadroyu bilmeden ben yorum yapamam. Bugün eyvah dedim Gençler maçı kadrosunda. Gustavo, Sosa, Pelkas gördüm mü eyvah dedim abi. Bir de Nova çıkardı. O daha eyvah oğlu eyvah dedim. Bir de eyvallah, <laughs> eyvah oğlu eyvah dedim. Bir de Nova çıkardı. Herif, <laughs> Erol Bulut. <laughs> Ya bu kulübü ya Erol Köse çalıştırsa bundan daha kötüsü olmaz ya. Doktor Erol Köse ya. Onun bir şarkısı var ya hani biliyorsunuz. Elalarını elalarını Allah versin belalarını. Tabii vermesin de o şarkı var. Yani <laughs> onların söylediği Erol Köse'nin söylediği şarkı. Fenerbahçe taraftarı bu şarkıyı söylüyor abi haftalardır. Yani yazık günah değil mi taraftarı abi? Fenerbahçe taraftarına yazık günah değil mi? İşte ben üzülüyorum abi. Ben üzülüyorum. Bu kulübün ekmeğini yemişim. 11 ay Fenerbahçe Televizyonu'nda görev almışım. Spikerliğini yapmışım. Maçlarını anlatmışım. Şimdi ben üzülmeyeyim de kim üzülsün abi?
Bu maçı sizlere gerçek bir Fenerbahçeli anlattı demişim. Maçları anlatırken, bitirirken, anonsları bitirirken öyle demişim. Şimdi koskoca Fenerbahçe camiası bu duruma düşecek bir takım mı? Cocu'yu getirdin, Hooijdonk'u getirmiyorsun yanında abi. Mesela bak, hata 1. Hata 2. Ersun'u getiriyorsun abi. Fenerbahçe o sezon Ersun'a rağmen şampiyon oldu arkadaşlar. Yani Ersun'a rağmen Fenerbahçe şampiyon oldu. Fatih Terim gitmeseydi Ersun şampiyonluğu görebilir miydi? Fenerbahçe'nin başında Nisan'da şampiyonluğu görebilir miydi abi? İnanıyor musunuz buna? Yok. Mümkün değil. Herkes suni kahramanlar yaratıyor Fenerbahçe camiası. Birilerini çok övüyor, birilerini yerin dibine sokuyor. Mesela Fenerbahçe'de yerin dibine sokulmayacak tek adam var, Van Hooijdonk. O adamı getirecektin abi Fenerbahçe. Futbolun başına Van Hooijdonk'u getirecektin. Yani ben öyle yapardım. Cocu'yu getiriyorsun, Van Hooijdonk'u getirmiyorsun abi. Takıma bilen adamı getirmiyorsun abi. Bu adam bir de lider adam. Comolli diye bir adam getiriyorsun. Fransa'dan bir adam getiriyorsun. Ne olduğu belli değil Comolli'nin. Sonra Emre'yi getiriyorsun futbol direktörü diye. Yani sportif direktör diye. Ya kardeşim olur mu ya? Emre'den sportif direktör olur mu? Volkan'dan antrenör olur mu? Yani bunları görün, bunları. Esas resmin büyüğüne bakın. Volkan Aziz Yıldırım'ın emir eri gibi bir adam. Sen Aziz Yıldırım'ın emir erini <laughs> Fenerbahçe'ye yardımcı antrenörü yapıyorsun ya. Erol'un yardımcısı yapıyorsun ya. <laughs> Ya bu Ali Koç bir türlü akıllanmayacak. Akıllanmayacak abi. Akıllanmayacak. Yani ne diyeyim? Yani ne diyeyim yani ne diyeyim? Yani <laughs> hakikaten yoruldum artık bunları anlatmaktan. Yani şimdi bazıları gene Erol Bulut güzellemeleri yapacaktır. Bazıları Ali Koç güzellemeleri yapacaktır. Benim hiç kimseden bir avantam yok. Ben kimseden yok. Ben dobra konuşurum ben. Fenerbahçe Televizyon'da çalışırken de Aziz Yıldırım'ı eleştirmiştim. Ki Aziz Yıldırım'dan ekmeğimi yiyorum. Atlet Eşref Apak eleştirmişti Aziz Yıldırım'ı. Ben de yayınlamıştım. Ben gazeteciyim. Öncelikle ben gazeteciyim. Ben doğruları konuşurum. Bizim kimseye şirin gözükme şeyimiz yok. Fenerbahçe camiası Erol Bulut'la ve Ali Koç'la hiçbir yol alamaz. Ali Koç aman aday olmasın. Aday olmasın, başkası gelsin abi. Ali Koç bu şekilde yönetecekse, 3 senedir yaptığı gibi yapacaksa aday olmasın abi. Gelmesin abi. Yani bir 3 sene daha ben tahammül edemem açıkçası. Yazık günah be abi. İçine ettiniz kulübün ya. İçine ettiniz. Yazıklar olsun yani. Yazıklar olsun. Yani bazen kızıyorum, sinirleniyorum ama yani <laughs> bazen espriyle söylüyorum bazı şeyleri ama artık yani bu Ali Koç'la Fenerbahçe yol alamaz arkadaşlar. Erol Bulut'la hiç alamaz. Fenerbahçe'nin hemen bir radikal önlem alması lazım. Bir başkan adayları çıkması lazım. Yani Ali Koç'u yiyebilecek bir başkan adayı çıkması lazım. Camia içinde. Muhalefet artık ayağa kalkmalı. Yani Aziz Yıldırım döner mi dönmez mi tabii bunu bilemeyiz ama Aziz Yıldırım'ı çok eleştiren ben, başkanlıkta indiren ben, Aziz Yıldırım'ı bile arar oldum ya. Aziz Yıldırım'ı bile arar oldum. Aziz Yıldırım gene bunların yanında iyiymiş abi. Bu ne abi böyle? Yönetici yok yanında ya. Şimdi akşam bir saat sonra şampiyon Fenerbahçe diye tweet atarlar. <laughs> Ya Fenerbahçe bu yani çocuklar yönetiyor. Fenerbahçe'yi çocuklar yönetiyor. Şaşkınlık verici. Yani şaşkınlık verici. Fenerbahçe takımı maalesef bu yol iyi bir yolda değil. Onu söyleyelim. Yani bugünkü maçın kırılma anı özellikle Gustavo Sosa Pelkas'la başlanması, Mert Hakan yan dışı çıkarması, 57'de gol atan ve Candeias'a adım attırmayan Novak'ı oyundan çıkarması oldu Erol Bulut'un. Erol Bulut bugün maçı adeta Gençler Birliği'ne al ben kazanmak istemiyorum, al sen kazan dedi ve Özcan Bizati'nin Gençlerbirliği takımı, ligin son sırasındaki Gençlerbirliği takımı maçı 2-1 kazandı Fenerbahçe Ülker Şükrü Saraçoğlu stadında. Artık haftaya Beşiktaş maçı ne olur Allah kerim. Ben kısaca hemen puan durumuna da bir bakmak istiyorum. Fenerbahçe'nin bugün mağlubiyetinden sonra tabii artık bir şey de değişmeyecek. 3 puanı kaybetti Fenerbahçe ama gene bir her ihtimal bakalım yine puan durumuna Fenerbahçe'nin, hemen bakayım. Beşiktaş lider, Galatasaray ikinci. Onları söyleyeceğiz zaten. Şimdi önümüzde sayfa kapanmış. Tekrar açalım. Beşiktaş 63 puanlı lider, Galatasaray 61 puanlı ikinci, Fenerbahçe 58 puanlı üçüncü. Trabzonspor bugünkü Erzurum beraberliğiyle 52 puanla dördüncü sırada ve Fenerbahçe haftaya Beşiktaş'la mücadele edecek. Haftaya sanıyorum pazar günü, evet pazar günü 21'inde oynuyorlar. Fenerbahçe bugün 30. golünü de yedi. Tabii bu 30 golün 3'ünü Oytun yedi, 27'sini Altay yedi. Onu da belirtelim. Altay'ın biraz daha hamlelerini daha doğru yapması lazım. Tabii bugün kurtardı ama kalesinde hala ben eksikler görüyorum Altay'ın, onu belirtelim. Takımın gene fena nispeten iyi oynayan ismi Szalai'ydi. Yani takımın en iyisi Szalai ise artık siz düşünün. Pelkas sol kanatta oynamamalı. Erol Bulut bu hatasından acilen vazgeçmeli. Yani bir türlü bunlara Erol Bulut önlem almıyor. Fazla santrforla çıkacağınız zaman maç kazanacaksınız anlamına gelmez arkadaşlar. Fazla santrfor size gol getirir. Bugün de benzeri oldu. Bir de tabii Novak'ı çıkarınca Fenerbahçe maçı kaybetti. <coughs> Affedersiniz. Bakalım önümüzdeki günler neler getirecek. Hafta Erol Bulut kalacak mı, gidecek mi? Tabii bugün bakmadım da yayınlara açıkçası. Televizyonda açmadım şu an. Televizyonu açmadım. Belki Erol Bulut ayrıldı mı ayrılmadı mı bilmiyoruz. Veya görevden alacaklar mı almayacaklar mı bilmiyoruz. Tabii Beşiktaş maçına kimle çıkacağız? Çıkacak Fenerbahçe. Hep birlikte göreceğiz diyelim. Fenerbahçe bugün kendi sahasında yine kaybetti. Birçok maçları kaybettiği gibi bugün de evinde mağlup oldu. Sarı lacivertler diyelim ve önümüzdeki maçlarda Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim. Gençler Birliği'ni tebrik edelim. Özcan Bizati'yi, Kaleci Nordfeldt'i, Ayite'yi, Murat Yıldırım'ı, Candeias'ı tebrik edelim. Ve gerçekten Fenerbahçe üzdü bugün, yine hep herkesi üzdü. Fenerbahçe taraftarını üzdü. Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü Fenerbahçe'ye bu skorlar yakışmıyor diyelim. Ve gençlerini bir kez daha tebrik ettikten sonra sözlerimizi noktalayalım. Hepinize mutlu geceler, mutlu yarınlar dileyelim. Hoşça kalınız.